Ah, ağlama kızım. Gözyaşlarıyla beslenen umutsuzluk büyür yavrum. Bak bana. Bak güzelim bana. Sen artık benim gelinim değilsin. Ben seni canımdan saydım. Bu evde, bu yoklukta eğer biz yıkılmıyorsak bu umudumuzu kaybetmemiş olmamızdan yavrucuğum. Şimdi senin gözyaşlarına ihtiyacımız yok. Gözlerindeki ışığa ihtiyacımız var. Sen umudunu kaybetmeyeceksin ki Emin de yolunu bulacak, tamam?
Ay inşallah anneciğim, inşallah.
Tamam. Bir kadının sevgisi sevdiğine kalkan olur. Senin kalbin şimdi Emin'in kandili oluyor biliyor musun? Ben gördüm, çok gördüm. Her akşam eve sana koşa koşa sevinçle geliyordu. Yine öyle olacak. Hiç tasalanma. Şu kapıdan sağ salim içeri girecek. Hadi yavrum.
İnşallah anneciğim, inşallah.
Hiç merak etme. Ben anayım, hissederim. Yine gelecek sana. Sağ salim gelecek. Dönecek evine.
Gökhan yeter, başım döndü. Ya otur ya da git dışarıda bir şeyler yap hadi.
Özlem!
Emin.
Oğlum.
Dayı. Dayıcım, dayıcım.
Allah'ım çok şükür, çok şükür, çok şükür.
Şükürler olsun.
Canım benim, çok korktum. Çok korktum. <laughs> Çok korktum.
Şşt. Geçti, geçti, geçti.
Annem, annem.
Korkma, korkma. Geçti, geçti, geçti.
Şükürler olsun.
Geçti, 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 geçti canım.
Şükürler olsun. Bin yıl gibi geldi, bin yıl gibi.
Ah, benim ceylan gözlüm, benim ceylan gözlüm. Korkma artık, buradayım, yanındayım.
Şükürler olsun. Şükürler olsun. İyi misin?
Oğlum.
Ay.
Ah iyi misin? Ne yaptılar sana oğlum?
Hiçbir şey yapmadılar, merak etme. Sen bir de onları gör.
Ali de iyi değil mi?
Ali de iyi, Ali de iyi, merak etme. Kayınço. Lan gel bakayım buraya. Oh.
Şükürler olsun.